İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay geldiniz mi? Hoş geldiniz. Gel komşum. Ayaklarına sağlık. Ay ne zarif. Aa kız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Oğlum çekinik durma. Gel gel. Ay çok güzel. Şuna bak.
İstemeye geleceklerinden Bahar'ın haberi var mıydı?
Vardı tabii canım. Vardı, olmaz olur mu? Ya ben sana söyledim Ateş. Onlar böyledir işte. Bir barışırlar, bir küserler. Bir büyük aşk ne de olsa. Ama artık mutlu son. Allah bir yastıkta kocatsın, ne diyelim. Bize de bundan sonra tebrik etmek düşer. Değil mi? İyi akşamlar.
Ee komşum, kim derdi ki gün gelip de akraba olacağız? <laughs>
Ya Allah'ın işi hep kısmet.
Bahar kızımızı öteden beri severiz ama bize de sürpriz oldu vallahi. Bu oğlan böyledir işte. Acele etmeyi pek sever.
Vallahi bekarlık da bir yere kadarmış. Yaş geçiyor. Ya uzatmayalım dedik.
Ne, neyi uzatmayalım dedik Alp?
Kızım bak misafirlerimiz de güzel. Bir çikolata getirmişler. İkram edelim hadi. Elimde kaldı, alsana kız. Bak Aliye teyzene de terlik vermeyi unutmuşsun.
Yok yok istemem. Hem ben senin teyzen değil annen sayılırım artık.
Tabii. Ay kusura bakma kız Aliye. Ne olsa genç kız. E bir utanıyor, çekiniyor tabii. Şaşırdı çocuk.
Öyle. Kızım da ben de şaşırdık. Yani Nuran sen hazırlıklıymışsın anlaşılan. Tabii de bizim haberimiz olsaydı. Neyse ben gidip kıza bakayım.
İlyas abinin haberi yok muydu geleceğimizden?
Olmaz olur mu Aliyeciğim? E ama o kız babası. Vuruldu tabii.
Baba bunlar beni istemeye mi geldiler?
Galiba öyle kızım.
Baba ben evlenmek istemiyorum. Hele Alp'le evlenmeyi hiç istemiyorum. Ne olur. Neden benim haberim yok?
Canım benim, ben de anladım. Fakat benim de haberim yoktu inan ki. Ah, ah Bahar. Annem var ya kim bilir neler karıştırıyor.
Ya ne konuşuyorsunuz burada pıs pıs, çok ayıp. İçeride insanlar bekliyor. Zaten astınız ikiniz de suratınızı baba kız.
Anne geleceklerinden niye bizim haberimiz yok?
Ya yarın geleceklerdi sabah diyecektim de.
Neyse üzülme kızım sen. Ben onlara uygun bir şekilde hayır derim giderler.
Allah Allah. Niye hayır diyormuşuz? Alp'ten daha iyisini mi bulacak senin kızın?
Anne sen ne diyorsun ya? Anne istemiyorum. Ne olur ya.
Ay istemiyorum falan yok. Geç şuraya geç. Al şunu da. Bak açmamış çikolatayı, doğru düzgün açmamış. Bak beyaz çikolatalar getirmişler kızına. Al şunu götür.
Anne hayır.
Nuran bir dur. Kızım. Sen şimdi bunları al götür. Adettendir. Şimdi onlar bizim kırk yıllık komşularımız. Şimdi ayıp olur. Ama sen hiç merak etme. Adet yerini bulsun. Onlar seni istesinler ama ben seni vermeyeceğim. Tamam mı?
Baba ne olur.
Al şunu hadi hadi sonra sarılırsınız. Geçireceğim kafana, al şunu. Niye kestirip atıyorsun?
Nuran, sen görmüyor musun ya? Kız istemiyor.
Allah Allah. Bu insanlar manyak mı affedersin? Bir elinde çiçek, bir elinde çikolata gecenin bu saatinde geliyorlar. Biraz aklını çalıştır.
Ne demek istiyorsun sen?
Senin bu akıllı kızın iki senedir bu Alp'le zaten gezip tozup fink atıyormuş. Onu demek istiyorum. Efsun söyledi. Herhalde boş boşuna gelmiyorlar kendiliklerinden buraya kapımıza.
Gezip tozuyor muymuş?
Ya sen hala onun tarafını tut. O yüzden Remzi Bey sana sorduğunda verdim gitti diyeceksin. İşte o kadar. Çek şuradan.
Senin sevdiğin çikolatadan aldırdım.
Beyazından olsun diye bir kilometre yürüttü bizi vallahi.
İyi bari. Bir de ne kadar pahalı olduğunu da söyleyin de iyice utandırın kızı. <laughs>
<laughs> Oh ne güzel, keyifler de yerinde maşallah. Ya tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ama bir acı kahvemizi de içelim artık değil mi? Hadi Bahar. Nasıl içersin?
Orta. Remzi de sade içer.
Benimki de şekerli olsun.
Alp evladım, güzel havadislerini alıyorum çocuğum. İşlere girilmiş, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bolluğu bereketi üstüne olsun. E biraz artık anlat bakalım İlyas. Babana mı diyeceğiz artık tabii. Babana. Ne yapacaksın iş güç, nasıl bakacaksın kızımıza?
Vallahi şükür her şey yolunda. Ee, Mehmet Emir Bey sağ olsun. Şimdi holdingde güvenlik işleri var. Yani, yani güvenliği bana emanet etti Mehmet Emir Bey sağ olsun. Ee, Babam da sağ olsun sözü var. Gelincik yokuşunda bize dayalı döşeli bir ev hazırlayacak.
Ay ne güzel, ne güzel. Oh! Yerde bulduğunu gökte yiyor ya. Kraliçeler gibi bir hayat yaşıyor. Nazar değmesin de kız. Tahtaya vuralım. Maşallah maşallah. Normalde ayıptır söylenmez de aile içinde olur artık o kadar aile sayılırız. Kız arabayı geçtim. Hususi şoförü var ayol. Her yere peşinde gidiyor bununla beraber. Ay o konak. İlyas kızıyor çok anlatınca da vallahi kısa anlatacağım. Bak şimdi konağın içine giriyorsun. Ay kızım bir avize var. Bizim cami var ya oradakinden büyük düşün böyle bir şey. Feci. Nasıl diyeyim sana? Ya konak değil de sanki apartman. İçine adamlar asansör koymuşlar. Onu diyeyim oradan anla düşün. Ay şu telefonlar da bir rahat vermiyor be. Şöyle güzel güzel keyifle bir konuşsaydık. Nereden kapanıyor bu?
Meşgule düşürdü. Telefonumu bile açmıyor. Ya demek ki habersiz falan değil. Demek ki o da istiyor. Ya zaten Alp reddedileceğini bilse niye ailesiyle gelsin? Resmen yalan söyledi bana ya.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum. Gençler aralarında konuşup anlaşmışlar. E hal böyle olunca bize de analık babalık görevini yapmak kalıyor. Neyse, ben lafı fazla uzatmayayım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlumuz Alp'e, kızınız Bahar'ı istiyoruz.
E tabii. Şimdi burada laf babasına düşer İlyas. İlyas bir şey demeyecek misin?
Kız evi naz evi ya, ondan şey yapıyor.
Kızım cevap versin. Ben değil. Bahar, sen bu çocukla evlenmeyi istiyor musun?
Hayır baba.
Nasıl ya? Bahar, biz boşuna mı geldik buraya?
Tu Allah cezanı vermesin. Hani anlaşmıştınız?
Anne, Bahar biz anlaşmadık mı seninle ya? Demedim mi işe girdiği, girdim. Adam ol dedin, oldum ben ya.
Olmuşsun ha? Odun herif. Akşam akşam boşu boşuna masrafa soktun bizi. Zorla güzellik olmaz. Hadi kalkın gidiyoruz. Hadi.
Ya hayır Allah aşkına Remzi Bey bir otur.
Ya ama şimdi bize buyur etmeden önce ağzını yoklayaydınız ya kızın. Bak şimdi ne oldu? Rezil olduk. Rezalet.
Hadi yürüyün hadi.
Aliyeciğim niye rezil olasın komşucum, yapma böyle, beni bir dinle Allah aşkına.
Hadi gidiyoruz.
Böyle olmaz ki, hemen kalktınız gidiyorsunuz, bir dur bir beni dinle.
Tamam zaten rezil rüsva olduk yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.